Merhaba Oğlak Burcu'nun kadınları ve erkekleri. Şubat ayının ikinci haftasına giriş yaptık. Şubat ayının ikinci haftasında Oğlak Burcu kadınını ve erkeğini bakalım neler bekliyor. Hayattan soğutan karakterler hayatımızda ne tür etki yaratacak ya da hayatımıza olumlu enerji veren insanlar hayatımızı nasıl etkileyecek? Bu hafta kısaca Oğlak Burcu kadınını ve Oğlak Burcu erkeğini neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. İlk önce Oğlak Burcu kadınıyla başlamak istiyorum. Daha sonra Oğlak Burcu erkekleriyle devam edip videomu sonlandırmayı planlıyorum. İyi seyirler. Şimdi Oğlak Burcu kadınları için Şubat ikinci haftası itibariyle iki bin yirmi bir ailenizden göreceğiniz destek, akrabalarınızdan göreceğiniz destek, ermiş üstad dediğimiz dedelerinizden kalan miraslar, vasiyetler bu hafta sizin gündeminize geçiyor Sayın Oğlak Burcu kadınları. Ve siz bununla birlikte öyle bir harekete geçiyorsunuz ki ailenizden alacağınız destek, eşinizle kavga ettiniz ya da umarım etmezsiniz ama hani hanenin akrabalarınız, anneniz, babanız size kapılarını sonuna kadar, ardına kadar açıyor. Ee, maddi anlamda sıkıldınız. Dedeniz, anneanneniz, halanız, teyzeniz neyse destek, yardım. Full size destek. Ve siz eğer ki bir iş yapmak istiyorsanız, bir yerlerde bir şeyler yap, bir şeylerin başlangıcındasınız ve gerçekten projenize güvenilir, sağlam ilişkiler kurmuşsanız akrabalarınız ve dostlarınız sizin yanınızda. Hani maddi olarak belki belli bir kısma kadar ama e, manevi olarak da size full destekler. Yani size şey yapamıyorlar. Önünüze köstek olan aileler vardır bazen. O kösteklik yok bu hafta. Bu hafta full desteksiniz. Aynı zamanda sizin uzun soluklu vaat edilen bir e, iş kapısı gözüktü Oğlak Burcu kadınına. Bu ortaklaşa bir iş. Sizi ekipte görmek isteyen insanlar var ve bu insanlarla bu hafta irtibata geçiyorsunuz. Bu insanlar sizi bünyesine almak istiyor ya da siz bünyenizde e, olması gereken, hayatınızda olması gereken insanlarla birlikte bir takım toplantılar yapıyorsunuz. Hayatınızı idam ettirdiğiniz konular ve hususlar neyse bu insanlarla bu hafta e, çok sıkı bir toplantı haftanız, top, yoğun bir e, iletişim, yoğun bir e, irtibat, yoğun bir enerji ve uzun süreli, uzun süreli bir e, iş anlaşması gözüktü Oğlak Burcu kadınına. Siz etrafınızdaki insanların yanınızda olmasını e, sağladınız. Çünkü siz de o insanların zamanında yanındaydınız Oğlak Burcu kadınları. Kimin yanındaysanız onlar da bu hafta sizin yanınızda olmaktan çekinmiyorlar. Bu hafta çok böyle e, duygusal anlamda, parasal anlamda ve savaşma anlamında full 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 desteksiniz. Paranızı, e, yani bütçenizi nereye harcayacağınız hususunda e, arkadaşlarınızla birlikte oturup o potansiyeli paylaşıp bir şeylere başlama özgürlüğü, irtibat haline geçip bir yerlere seyahat etme özgürlüğü, akrabalarınızla ilgili olacak durumlarda özgüven özgürlüğü, hepsi bu hafta sizinle birlikte Oğlak Burcu kadınları. Ve siz bu hafta gerçekten e, çok güzel işlere imza atıyorsunuz. Çok e, bu hayatınızda insanların size vermiş olduğu maddi manevi olan destekleri bünyenizde hissetmiyorsanız bile artık bu hafta bu desteği ciddi anlamda hissedeceksiniz. Eğer ki annenizin babanızın yanında kalıyorsanız şükredin ki annenizin babanız size evini açmış ve hala annenizin babanızın yanında evinde konaklayıp hiç e, elektrik su faturası ödememek bile çok büyük hayata dair lüks, e, ev kirası ödememek, annenin babanın üzerinde durmak çok güzel bir lüks ve siz bu e, anne ile babayla yaşayıp aynı zamanda hayatınızı idame ettiriyorsanız e, buradan da bir kazanç ek cepte. Bu, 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 bu yükseliminiz ortaklaşa bir alanda toplanıyor ve bu ortaklaşa sizin aynı şekilde e, ailesel olan yapınız, yapı taşlarınız arkadaş ortamınızda da sizi güvenilir ve emin kılmış. Bu eminlikten dolayı kaynaklanan bir projeye de sizi e, bu hafta itibariyle okey verilmiş. Evet, e, işinde, gücünde, ailesiyle birlikte bir problem yok. E, kolundaki bileziği ve eğitimi, bileziği demeyeyim, bildiği eğitim alanları, referansları belli ve biz bu kişiyle bu işi yapabiliriz deyip Çok güzel irtibatlar halinde olacaksınız. Bu irtibatlar doğrultusunda siz çok etkin ve faal bir şekilde haftayı e, mutlu mesut geçireceksiniz Sayın Oğlak Burcu kadınları. Hiçbir şekilde kötü hiçbir şey bu hafta gözükmedi sizin için Oğlak Burcu kadınları. YouTube sayfama abone olursanız çok memnun olurum. Şimdi sıra geldi Oğlak Burcu erkekleri için kartlarımız nasıl olacak? Oğlak Burcu Şubat ikinci haftası iki bin yirmi bir itibariyle Oğlak Burcu erkekleri Şubat ikinci haftası itibariyle sağlık problemleriniz ne sizin? Oğlak Burcu erkekleri. Ay, artık insanların sağlık problemleri mi diyeyim, sizin kendi sağlık problemleriniz mi diyeyim? İnsanlara verdiğiniz hizmet, insan, insanlık için vermiş olduğunuz hizmetin daha fazla, daha fazla, daha fazla nasıl öğrenebilirim? Daha fazla nasıl yardımcı olabilirim? Daha aktif nasıl, daha pratik nasıl, daha em, yoğun olarak zamanı nasıl iyi kullanabilirim? Enerjiniz bu hafta maalesef ki kendini artık tartışmalara bırakıyor. Neden böyle olacak bilmiyorum. Sizin bu kadar araştırmacı ruhunuz, bu kadar bilgi yüklemek istemeniz, bu kadar her şeyi raylı yerinde sistemli bir şekilde yürütmeye çabalamanız karşı taraflar tarafından artık sizin e, tahammül, tama, tahammülsüzlüğünüz olmuş. İnsanlar artık size tahammül edemiyorlar. Sizin sağlığınızı bozmak için size bir takım e, yerli yersiz cümleler söyleyip sizi bulunduğunuz enerjiden almak isteyecekler bu hafta. Siz o kadar çok e, hayata tutunmak için e, mücadele veriyorsunuz ki o kadar çok hem zamandan kazanalım, hem tasarruf yapalım, hem hayata karşı e, yararlı olalım, hem insanlara yararlı olalım, hem kendimize yararlı olalım, hem Allah için bir şey yapalım falan filan derken artık insanlara batmışsınız Oğlak Burcu erkekleri. Bu batkınlıktan dolayı kavga, gürültü ve kötü sözlere e, ve size o bulunduğunuz enerjide böyle huzursuz edecek cümlelere hazırlıklı olun bu hafta. Aynı zamanda sağlığınızla ilgili olan bir haberle ilgili e, girişimlerde bulunacaksınız. Sağlıkla ilgili bir yere gitmek hususunuz var ise Sayın Oğlak Burcu erkekleri, bununla ilgili muhakkak e, gitmeniz gerekli bu hafta. Çünkü e, bunun eğitimi size şart. E, Sağlığınızla ilgili vereceğiniz mücadele Ve ya bu insanlar sizin sağlığınızı bozacak bu hafta ya. Siz bu kadar insanları irdelemişsiniz, araştırmışsınız ya da bu kadar etrafa faydalı olayım derken kaş yaparken göz çıkarmışsınız maalesef ki. İnsanlarla bu hafta kavgalı gürültülü gördüm Oğlak Burcu erkeklerini. Ama siz ee, bu sağlık problemlerinizin bozulmasını dert etmeyin. Bazen Allah insanı korur. Bazen Allah başka dertlerden, başka sıkıntılardan, bir trafik kazasından, bir afetten, bir depremden bazı kullarını korur Allah. Tamam. O yüzden yani. Dert etmeyin bu kadar yani. Sağlığınız, saatiniz de bozulduysa hemen topuk yani. Oralardan uzaklaşın. Maalesef ki sinirleriniz bu hafta çok bozulacak sizin. Her şeyden bilgi sahibi olmak başka insanların işini yormuş. Yormuşsunuz siz. Oğlak Burcu erkekleri. Ve tepkiyi alıyorsunuz. Artık tepkiler yüzünden sağlığınızı bozacak insanlar. Yeni hedefleriniz, yeni amaçlarınız, yeni projeleriniz var ise bile, arzu ettiğiniz, hayatınızda olması gereken bir düşünceleriniz varsa bile bu sağlık problemlerini halletmeden maalesef ki başlayamıyorsunuz der kartlar Oğlak Burcu erkekleri için. Umarım ki az hasarlı ya da hiç hasar almadan Şubat'ın ikinci haftasını tamamlarsınız. Benim temennim bu yönde. Şubat'ın üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle YouTube sayfamı şu an izlediğiniz sayfada abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Ha, kapandı.